Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nun aldığı kararla Stajyer Avukatlar Türkiye Kurgusal Duruşma Yarışması'nın 8.si düzenlendi. Düzce Barosu'nun Karadeniz Bölgesi Baroları'na ev sahipliği yaptığı yarışmanın bölge elemeleri hafta sonu gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği Eğitim Komisyonu Görevlisi Avukat Nurdan Serpil Özok, 8. kez düzenlenen yarışma ile ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Bugün Türkiye'nin 7 bölgesinde aynı saatte 7 ayrı jüriyle bölgedeki barolarımızdaki stajyer arkadaşlarımız yarışıyorlar.
Bugün yarışmanın sonucu nasıl bir sonuç ortaya çıkacak?
Şimdi bu yarışmada burada 10 takım yarışıyor Karadeniz bölgesinde, Düzce'de. Sonunda birinci, ikinci ve üçüncüyü belirliyoruz. Bölge birincileri Eylül ayında Ankara'da yapılacak olan Türkiye finalinde yarışacaklar. Birinci ödüllerin yanında Strasbourg'a da ziyaret için götürülüyorlar. Senelerdir uyguladığımız geleneksel yarışmamız bu şekilde, formatımız budur. Bugün burada hem meslek içi eğitim gerçekleşiyor. Onlar hazırladıkları sunumlarını iddia ve savunma makamları olarak yerine getiriyorlar. Jürimiz hukuki değerlendirmelerini yapıyor.
Düzce Baro Başkanı Taner Çakır, 10 bölge barosunun bir araya geldiği yarışmanın Düzce'nin tanıtımına da katkı sağladığını ifade etti.
Türkiye genelinde 83 baroda bölgesel alanda yarışmalar var. Amaç stajyer avukatların kurgusal duruşmalar hazırlığı, meslek içi eğitimi, kaynaşması ve bir araya gelmesi. Türkiye Barolar Birliği'nin önderliğinde yapılıyor bu. Bu sene 2022 yılında Düzce ev sahipliğini üstlendi. Karadeniz bölgesinin 16 barodan toplam 10 baro bir araya geldik ve Düzce'nin ev sahipliğinde bu kurgusal ceza yargılaması duruşmasını yapıyoruz. O yüzden de Düzce'de yapılmasından çok mutluyuz.
Hem yarışma olacak hem Düzce'yi tanıma fırsatları olacak değil mi bir anlamda?
Tabii ki aynı zamanda işte 10 ilden gelen meslektaşlarımız, baro başkanlarımız, stajyer avukatlarımız ve Türkiye Barolar Birliği temsilcileri burada. Hem şehrimizin tanıtımı için hem de kaynaşmak için şehrimizin ön plana çıkartılması için yapmış olduğumuz bir yarışma.